Bugün stüdyomuzda Tecno'nun Türkiye'de ürettiği ve fiyatının ötesinde deneyim sunan iki tane telefonu var. Tecno Spark 9 Pro ve Tecno Spark 9T. Tecno Spark serisi biraz daha fiyat performans odaklı bir seri. İkisi de fiyatına göre performansı iyi diyebileceğimiz telefonlar. Gelin birlikte Tecno Spark 9 Pro ve Tecno Spark 9T'ye birlikte bir bakalım. Şimdi telefonu kutularından çıkaralım ve standlarına yerleştirelim. İki telefon arasında donanım ve performans açısından farklar var. Tecno Spark 9 Pro daha performanslı bir telefonken Tecno Spark 9T biraz daha onun kırpılmış hali diyebiliriz. Ama iki telefonun da ekran boyutu, depolamaları, RAM'leri ve bataryaları aynı. Ayrıştıkları noktalarsa kamera özellikleri, ekran özellikleri ve işlemci. İhtiyaçlarınıza göre daha uygun fiyatlı olan Tecno Spark 9T'yi veya performans açısından daha çok öne çıkan Tecno Spark 9 Pro'yu tercih edebilirsiniz. Performans açısından daha çok öne çıktığı için biz bu videomuzda Tecno Spark 9 Pro'ya odaklanacağız. Spark 9 Pro'nun tasarımıyla başlayacak olursak fiyat performans segmentinde de alışkın olduğumuz plastik kenarlar ve plastik arka panelle birlikte geliyor. Burada plastik sizde negatif bir algıya sebep olmasın. Çünkü görsel açıdan ince düşünülmüş parlak bir panelle birlikte geliyor. Bu panel telefonu ışığa tuttuğunuzda güzel bir parlama yapıyor ve kum tanelerini anımsatıyor. Şık ve zarif duruyor. Daha uygun fiyatlı olan Tecno Spark 9T modelinde ise daha düz bir arka panel görüyoruz ama bu düz arka panel bir alt segment hissiyatı vermiyor. Bu arada Tecno Spark 9 Pro siyah ve beyaz, Tecno Spark 9T ise siyah ve mavi renk seçenekleriyle birlikte geliyor. Renk ve arka paneldeki farklar dışında telefonların tasarımları birebir aynı. Sol tarafta sim kart girişi, sağ tarafta ses açma kapama tuşu ve telefon açma kapama tuşu, alt tarafta da hoparlör, şarj girişi ve içten içe özlediğimiz minnak kulaklık girişi yer alıyor. Ekrana baktığımızda iki telefonda da 6.6 inçlik IPS LCD ekran görüyoruz. Boyut olarak aynılar ama ekran çözünürlüğü ve yenileme hızı konusunda ayrışıyorlar. Tecno Spark 9 Pro Full HD Plus çözünürlükte ve 60 Hz yenileme hızıyla gelirken Tecno Spark 9T HD Plus çözünürlükte ve 90 Hz yenileme hızıyla geliyor. Spark 9T'nin Spark 9 Pro'dan öne çıktığı belki de tek nokta bu olabilir. Eğer yenileme hızı sizin için önemliyse Tecno Spark 9T'yi düşünebilirsiniz. Ama ekran çözünürlüğü farkını da atlamayın derim. O konuda Tecno Spark 9 Pro daha çok öne çıkıyor. Tecno Spark 9 Pro'nun kameralarına baktığımızda 50 megapiksellik f1.6 diyafram açıklığında bir ana kamera, 2 megapiksellik bir portre kamera, AI lens, 32 megapiksellik de bir ön kamera görüyoruz. Tecno Spark 9T'de ise 13 megapiksellik f1.85 diyafram aralığına sahip bir ana kamera, 2 megapiksellik portre kamera, AI lens ve Tecno Spark 9 Pro'da da olan 32 megapiksellik ön kamera yer alıyor. Tecno Spark 9 Pro'da arka kameranın performansı segmentine göre tatmin edici sonuçlar veriyor diyebilirim. Özellikle AI beklentimin üstünde performans sergiledi. Ben genelde işi pek yapay zekaya bırakmak İstemeyen bir kullanıcıyım ama Spark 9 Pro çektiğim fotoğraflarda görüntüyü cidden çok güzel işledi ve benden puanı kaptı. Kameraların öne çıktığı bir diğer konu da gece fotoğrafı. İki telefonda da Süper Gece adında bir mod var ve bu modda düşük ışıkta çektiğiniz fotoğraflar Süper Gece RAW adında bir algoritmayla işleniyor ve sonuçları gayet iyi. Sadece bütün telefonlarda olduğu gibi gece fotoğraf çekerken telefonu pek titretmemeniz gerekiyor. Ön kameranın performansı ise yine segmentine göre iyi. İki modelde de 32 megapiksellik ön kamera olduğundan bahsetmiştik ama pratikte aralarında gözle görülür bir fark var. Tecno Spark 9 Pro daha doygun sonuçlar verirken tecno Spark 9T biraz daha doygunluğu düşük fotoğraflar sunuyor. Sonuçta bunlar farklı kategorilerden telefonlar ve arada küçük farklar olması gayet normal. Video tarafında ise tecno Spark 9 Pro'da 2K 1080 30 kare ve 720p 30 kare çekimler yapabiliyorken Spark 9T'de ise 1080 ve 720p çekimler yapabiliyoruz. Burada ince düşünülmüş diyebileceğim bir portre video özelliği var. Özellikle ön kamerada video çekerken arka tarafın flulaşması telefonları kendi segmentinde öne çıkarıyor. Onun dışında iki telefonun da video performansları birbirine yakın. Tecno Spark 9 Pro'da MediaTek Helio G85 işlemci ve onunla birlikte entegre olarak gelen Mali G52 grafik işlemci yer alıyor. Günlük kullanım için gayet yeterli olan bu ikiliyle HD ayarlarda PUBG oynadık ve bir kasma donma gibi bir durum yaşamadık. Cihaz gayet akıcı bir şekilde oyunu çalıştırdı. Tecno Spark 9T'de ise yine MediaTek'in Helio G37 işlemcisi yer alıyor ve yine PUBG'de düşük kalitede bir kasma donma olmadan oynayabiliyorsunuz. Depolama ve RAM özelliklerinde de zaten videonun başında da söylemiştik. İkisi de aynı şekilde 4 GB RAM ve 128 GB depolama ile birlikte geliyor. Eğer isterseniz ayarlar kısmından bellek arttırma yapabiliyorsunuz. Bu yazılımsal bir özellik. Sanal olarak depolamadan RAM'e ilave yapıyor. İki telefon arasındaki diğer bir benzerlik de batarya. İki telefonda 5000 mAh'lik batarya ile birlikte geliyor ve ekran özelliklerine, işlemci gücüne baktığımızda iki telefon içinde 5000 mAh'lik batarya gayet büyük. İnceden toparlayacak olursak tecno Spark 9 Pro ve tecno Spark 9T kendi segmentinde öne çıkan telefonlar. Şu sıralar yani Kasım 2022'de tecno Spark 9 Pro'yu 5000 ila 6000 lira bandından, tecno Spark 9T'yi ise 4500 ila 5000 lira fiyat bandında bulabiliyorsunuz. Ben özellikle tecno Spark 9 Pro'nun fotoğraf performansını beğendim. Yani kendi segmentine göre iyi bir yapay zeka performansı olduğunu düşünüyorum. Sizler de videoda gördüğünüz örnekleri inceleyip yorumlarda bahsedebilirsiniz. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum. tecno Spark 9 Pro ve tecno Spark 9T hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.